Evet, Mix Press'e niçin ihtiyaç duyduk? Makinamız yüzde yüz yerli tasarım ve imalat olup Mix Press adı altında meyve suyu üretim makinasıdır. Makinamız nasıl çalışır? iki yüz yirmi ceryanda ana şartelimizi açıyoruz. Enerjinin geldiğini görüyoruz ve blender bölümünü diğer çalışma şarteline açıyoruz. Bu acil durumlardaki stop şartelimizdir. Şu anda makinamız çalışıyor. Ve bu makinenin içerisinde şu büyüklükte tasarladığımız bu meyvelerden şimdi parçalayıcı olarak atmaya çalışacağız. Şimdi sıra presleme bölümünde. Pres bölümümüzde de enerji veriyoruz. Hidrolik sistem çalışıyor ve preslemeye başladık. Evet. Evet. Şu anda görüyorsunuz. Presleme sistemimizde mamulümüzün suyunu çıkartmaya başladı. Bu basıncı biz beş tona kadar çıkartabiliriz. Evet. Saf su elde ediyoruz. Şimdi içerideki küspeyi çıkartmak. Onu dışarı almak. Onu da evet. Bu sistem. Elde ettiğimiz ürün şu. İşlem tamamlanmış olup ürünümüz gerek yedek parçada gerek servis noktasında tamamen firmamızın garantisi altındadır.